Hiçbir gösterişi olmayan, ucuz tükenmez kalemimi elimde çevirip duruyorum. Aslında yazacağım kalemin bir albenisinin olmasını isterim. Yanımdan genelde ayırmadığım dolma kalemime bağlılığım bu yüzdendir. Tasarımındaki incelik, ele oturuşuyla verdiği özgüven, haznesinden yavaşça akan mürekkebin kağıda büyüleyici bir şekilde yayılması. Ama şu anda elimde, az önce havalimanının girişindeki ıvır zıvır satan dükkandan aldığım sıradan bir tükenmez kalem var. Kafamı bir türlü toparlayamayışımın, önümdeki kartpostalın arkasını dolduracak satırları bulamayışımın nedeni bu tükenmez kalem mi? Ne saçmalıyorum. Sonuçta ben sıradan bir muhasebeciyim. Arkadaşını yolcu etmek için sabahın 4'ünde havalimanına gelip, hiç beklemediği bir anda eski sevgilisiyle karşılaşan sıradan bir muhasebeci. Dış hatlar yolcu bekleme salonunun girişindeki kafede oturuyorum. Daha önce hiç bu saatte içki içmemiştim. Salondaki floresan ışıklarının çiğliği gözümü alıyor. Köşedeki masada oturan kadın, uykulu gözlerle ayakta duran delikanlı, banklarda uçaklarının kalkış saatlerini bekleyen insanlar. Bu koskoca mekanda kendimi daha da yalnız hissetmeme neden oluyorlar. Aslında Levent'i yolcu ettikten sonra eve dönmeyi ve işe gitmeden birkaç saat olsun uyumayı düşünüyordum. Ne garip. Şu anda hiç uykum yok. Tükenmez kalem ve kartpostallarla birlikte aldığım sigaradan bir tane yakıyorum. Midemin yanmasına neden olacak kadar büyük bir yudum alıyorum viskiden. Neden viski söyledim? Yıllar önce bıraktığım halde neden sigara içiyorum? Her zamanki gibi kendimi hüzünlü bir tablonun merkezindeki figür olarak görmekten aldığım garip zevk mi beni bu saatte burada tutan? Yoksa Figen'in sözleri mi? Hala yazıyor musun? Yazmak denirse. Bildiğin şeyler. Bildiğim şeyler fazlasıyla ilginçti. Sakın yazmayı bırakma ha. Aa, hatta yazdıklarını bana da yollasana. İyi de sen zorlanmazsan yazmazsın. En iyisi şöyle yapalım. Örneğin her ayın 5'inde bana yeni bir şey yolla. Figen'le 2 yıl önce tanıştık. Aralık ayının ilk günleriydi. Yani tam yıl sonu hesaplarının yapılmaya başladığı günler. Ayrıca çalıştığım reklam ajansı o kargaşanın içinde. Piyasanın önde gelen şirketlerinden birinin temsilciliğini aldığı için yeni kayıtlarla uğraşmak zorundaydım. Üstelik şiddetli bir gribe yakalanmıştım. Sürekli ilaç kullanmaktan şişmiş bir surat, dudaklarımda bir türlü geçmeyen uçuklar ve paket paket kağıt mendille dolaşıyordum.
Bir gün dolu sinüslerimin ağırlığından ve işlerden başımı kaldıramadığım bir anda yumuşacık bir sesin "Merhaba, dün metin yazarı olarak işe alındım. Bordro için gerekli bilgileri size vermem gerekiyormuş" demesiyle hayatımın böylesine değişeceğini nereden bilebilirdim? Zorlukla sesin geldiği yöne doğru baktığımda dünyanın en güzel gözlerini görmüştüm. Simsiyah gözler, yataktan kalktığı gibi evden çıktığı izlenimini uyandıran kısa siyah saçlar, ayakkabılarının görünmesine engel olacak uzaklıkta siyah dar bir etek, üstten iki düğmesi açık beyaz bir gömlek, takı olarak sadece saat. Bir şeyler söylüyordu ama ben konuşurken durmadan aşağı yukarı oynayan alt çenesini ve dudaklarını seyretmekten ne dediğini anlamıyordum. Belki de ilişkimiz süresince ne dediğini anlamadım. Gerekli belgelerin ne olduğunu öğrendikten sonra beni sayımlarımla, kağıtlarımla, bilgisayarımla ve yalnızlığımla baş başa bırakıp gitmişti. Öğle tatilinden sonra istediğim belgeleri masamın üstüne bırakmış olduğunu gördüğümde heyecanlanmış, nedense bana kendisini anlatmak için acele ettiğini düşünmüştüm. Hep kurguladığım şeylerin olmasına inanmak istedim sanırım. Şirketteki herkesin doğum tarihini, doğum yerini, ana baba adlarını, mezun olduğu okulu, işini, geçmişini biliyordum ama Figen'inkilere sahip olmak apayrı bir haz vermişti. O benim sadece adımı biliyordu. Ama ben hem de daha ilk günden onunla ilgili her şeyi öğrenmeye başlamıştım. Ne kadar az şey bildiğimi ancak şu anda ifade edebiliyorum kendime. Viskiden bir yudum daha alıyorum. Boğazımdan sımsıcak bir şey akıyor mideme doğru. Önümdeki kartpostalın arka yüzüne boş boş bakıyorum. Beyaz zemini ikiye bölen dikey bir çizgi. Sağ tarafta pulun yapıştırılacağı yeri gösteren küçük bir dikdörtgen. Adresin yazılacağı dört satırı belirleyen yatay çizgiler. Sol tarafın en üstünde küçük harflerle kartın ön yüzündeki fotoğrafların künyesi var. Blue Mosque, Galata Tower and a Panoramic View of Bosporus. Photographed by Nuri Göklü. O küçücük alana ne yazacağımı, bir şeyler yazabilmek için niçin böylesine aceleci davrandığımı bilemiyorum. Bir an yaptığım şeyin ne kadar aptalca olduğunu düşünüyorum. Bir yılı aşkın bir zamandan sonra Figen'le karşılaşıyorum. Bana hala yazıp yazmadığımı soruyor. Düzenli olarak yazmam için bir anlamda ödev verdikten sonra arkasını dönüp gidiyor. Ben de sınıf geçme derdinde bir öğrenci aceleciliğiyle 4 tane kartpostal ve bir kalem alıp ders çalışmaya başlıyorum. Ne kadar çalışırsam çalışayım bütünlemeye kalacağımın farkındayım. Yazıyla ilişkim iyi bir okur olmanın ötesinde değil ki.
Okuduklarından etkilenip bir iki satır karalayanlardan hiçbir farkım yok. İlişkimiz süresince sadece onun gözüne girebilmek için alıyordum kalemi elime. Sıradan bir muhasebeci bu kartpostalların arkasını nasıl doldurabilir? Sıradan bir aşık, bitmiş bir ilişkinin ardından nasıl bir metin yazabilir? Bu ilişkinin başlamasına neden olan satırlarımı düşününce burnum sızlıyor. Her gün Figen'i görebilmek için masamdan kalkıp ofisin içinde dolaşıyordum. O güzel siyah gözlerin görüş alanına girdiğimde elim ayağıma dolaşıyor. Tanışmaya bir türlü cesaret edemiyordum. Neyse ki herkes yeni müşterimizin ilk işi olan hazır çorba kampanyası ile ilgilendiğinden benim bu sarsak gezintilerim kimsenin dikkatini çekmiyordu. Arada bir Figen'le göz göze geliyor, birbirimize gülümseyip selamlaşıyorduk. Hepsi o kadar. İşte Figen'in dikkatini çekmek için bir şeyler yazmaya da yeni yıla yaklaştığımız o günlerden birinin gecesinde karar verdim. O gecede çoğu gece yaptığım gibi hafif bir şeyler yedikten sonra salondaki koltuğa gömülüp kulemin en üstündeki kitabı okumaya başlamıştım. Sehpanın üstündeki kitap yığınlarına şatonun kuleleri demeye bayılırım. Bir kule okunmakta olanlar, 3-4 kitabı aynı anda okurum. Bir kule sırasını bekleyenler, her hafta 2-3 kitap alırım. Bir kulede her zaman elimin altında olmasından hoşlandıklarım. Tabii ki bu en uzun kuledir. Ve ben her bir kuleyi avucumun içi gibi bilen, kralın en güvendiği, prensesin de gizliden gizliye hayran olduğu şövalye. Büyüleyici bir şiir kitabı okuyordum. Gribi atlatmıştım. Radyoda nefis bir müzik çalıyordu ve gökyüzünde insanın aklına çılgın fikirler getiren bir dolunay vardı. Figen'i etkilemek için akla hayale gelmeyecek bir hazır çorba reklam metni yazmaya işte o anda karar verdim. Hüzünlü bir gecede gelip gelmeyeceği belli olmadığı halde umutla sevgilisini bekleyen ve ona çorba hazırlayan bir adamın iç sesini anlattığım o metin hala ezberimdedir. Dışarıda fırtına var ama hadi bisiklet yarışı yapalım mı diye soran çocuklara, hem de mahallenin en güzel kızının önünde ben bisiklete binmeyi bilmem ki diyecek kadar cesur bir fırtına. Arada bir pencereden sokağa bakıyorum. Köpekler aralarında çete kurmuşlar. Ufak tefek beyaz olan köpek liderleri galiba. Korunmaya, birbirlerini korumaya, sevgiye ve tümüyle kemirilmeden çöpe atılmış kemiklere ihtiyaçları var. Sokağa bakıp bunları düşünüyorum. Anladın değil mi? Yalan söylediğimi yine anladın. Evet, yalan söylüyorum. Pencereden her bakışımda ne köpekleri seyrediyorum, ne de en karşı konulmaz yalnızlıkları aydınlatan sokak lambalarını. Belki senin adımlarınla sakinleşir de, timpani seslerini duymuş bir piyano salonuna dönüşür diye yolunu seyrediyorum. Yolunu bekliyorum.
Ocakta kim bilir kaçıncı defa ısıttığım çorba var. Kim bilir kaçıncı ısınması ama hala aynı tazelikte, aynı lezzette. Senden öğrendim çünkü bu çorbayı. Hatırlıyor musun ilk yaptığında tıpkı annemin çorbası gibi. Bayılırım zaten evde yapılmış çorbaya demiştim de gözlerime muzip muzip bakıp ama bu hazır çorba demiştin. O zaman bu çorbayı güzelleştiren senin dokunuşundur dediğimde ise hayır, onun güzelliği doğala özdeş aromasında. Hem yağ tuzu da kendinden. Ne de olsa yılların markası demiştin. İşte hazır çorban, çorbamız. Bir an önce gel de üşümesin doğala özdeş aşkımız. Ertesi gün herkesten önce işte olabilmek için sabah erkenden yola koyulmuştum. İnsanlar gelmeye başladığında mavi bir zarf çoktan Figen'in masasının üstündeki yerini almıştı. Tepkisini öğrenmek için ne yapmam gerektiğini bilmiyordum ama bir takım oyunlara gerek kalmadan Fısıltı gazetesinden ajanstakilerin mavi zarfın esrarını konuştuğunu öğrendim. İçeriğinden herkesin, hatta patronun bile haberi vardı ve asla böyle bir reklam çekilemeyeceğini ama yine de bunun mükemmel bir buluş olduğunu söylüyorlardı. Yazdıklarımın mükemmel bulunup bulunmaması umurumda bile değildi. Ben istediğimi elde etmiştim. Figen bu metni kimin yazdığını merak ediyordu. Saat 5 oldu. Seferleri ve uçuş numaralarını gösteren panoya takılıyor gözüm. Salonda koşturan, tekerlekli valizlerini sürükleyen, bilet kontrol sırasında görevlilerle tartışan insanlar, bu panodaki kırmızı yazıların çizdiği rotalara bırakacaklar az sonra kendilerini. Uzaklara gidecekler. Başka coğrafyalardan buraya gelenler yer değiştirecekler. Hayatın pusulasında yönlerini bulmaya çalışacaklar. Birlikte uyuduğumuz gecelerin sabahında uzun uzun Figen'in yüzüne bakardım. Yanaklarım şiş mi, gözümde çapaklar var mı, saçım darmadağın olmuş mu demeden sevgilinin yüzündeki gülümsemeyi yakalamak, insanın artık rotasını bulduğunun kanıtı değil midir? İşte yine aynı şeyi yapmaya başladım. Dünyaya çoğu kez aptal durumuna düşmeme neden olan romantik çerçeveden bakıyorum. Aslında ayrıldığımız gün bu romantik körlükten kurtulup dünyayı olduğu gibi görmeye karar vermiştim. Ama şu anda önümdeki kartpostalın pul yapıştırma bölümüne attığım tarihten başka bir şey göremiyorum. Reklam metinleri yazma oyunuma bir süre daha devam ettim. Ajanstakiler bu gizemli metinleri yazan kişiye köstebek adını takmışlardı. Hazır çorba reklamını, mutfak tezgahının üstünde ruj izli bir şampanya kadehini yakalayarak aldatıldığını anlayan kadının hüzünlü öyküsünü anlattığım bulaşık deterjanı metni izledi. Sonra bir şampuan reklamı. Sonunda bir gün iş yoğunluğu içinde kontrolümü kaybedip Figen'in oyununa yenik düştüm.
Kredi kartı başvurusu için muhasebenin onayının gerektiğini söylediğinde ben de hemen bir belge hazırlayıp verdim. El yazım köstebeğin kimliğini açığa çıkarmıştı. Eve gitmem gerektiğini biliyorum. Ama Figen'i gördüğüm andan bu yana bedenim uyuşmuş durumda. Kalbimin düzenli atmadığını hissedebiliyorum. Onu artık tümüyle unuttuğumu, onun izini taşıyan her şeye yeniden dokunabileceğimi sanıyordum. Yanılmışım. Tam da ayrılığımızın ardından bana cehennem azabı yaşatan nesneler, yerler, görüntüler, sesler, başka anlamlar kazanmaya başlamıştı. Ama onu tekrar görmek, hem de sadece birkaç dakikalığına, bütün bunların yerle bir olmasına neden olmuş, beni sabahın bu erken saatlerinde bu masaya çivilemişti. Yazmamı istiyordu. Ve ben yaptığımın saçmalığını bildiğim halde, açma kapama düğmesine basılmış oyuncak bir bebek gibi, yazılarımla ona yeniden ulaşmaya çalışıyordum. Aşkın aptallaştıran müziği, yazarsan seni yeniden sevecek, sevmese bile onu satırlarınla incitebilirsin şarkısını söylerken, havaalanında koşturan insanların sesleri beni gerçek dünyaya ve kabullenmek zorunda olduğum yalnızlığıma davet ediyordu. Yemeğe çıkma teklifi ondan geldi. Yemek sırasında yazılarımdan etkilendiğini, aslında aylardır beni gözlediğini, bu çağda birine yanaşmak için benim gibi romantik yollar deneyen birini bulmanın ne kadar mutluluk verici olduğunu o söyledi. Nereye koyacağımı bilemediğim, bir kucağıma, bir masanın yanlarına saklamaya çalıştığım ellerimi ilk olarak o tuttu. Kısacık bir cümlenin içine defalarca sevgi kelimesini yerleştirmeyi o başardı. Daha ilk gecemizde dudağımın kenarından öpülmekten nasıl da hoşlandığımı o keşfetti. Sevişmenin en güzelini yaşadığımız gecenin sabahında o bana canım dedi. Bu kadar onun tuğlalarıyla örülmüş bir binanın yine onun elleriyle yıkılmasına neden şaşıyorum ki şu anda? Köşedeki masada oturan kadının yanına gidip, "İyi akşamlar hanımefendi. Az önce eski sevgilimi gördüm. Özür dilerim. Eski dememeliyim. Az önce hala sevdiğimi anladığım ama artık benimle olmayan sevgilimi gördüm. Ve bir zamanlar yazdığım küçük şeylerden çok etkilendiğini, yine yazmam gerektiğini söyledi. Ben de gidip 4 tane kartpostal ve bir kalem aldım. Yaklaşık bir saattir içiyorum ve aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ne olur yardım edin. Eğer bir şeyler yazabilirsem eminim bana tekrar aşık olacaktır demek istiyorum. Bunları düşündüğüm anda kocaman bir el yüreğimi sıkıyor. Gerçekten de bu kadar zavallı bir durumda mıyım?
Hem bütün bunları söylesem bile kadının yanıtı ne olacak? Ya deli misin kardeşim? Dünyada yalnız bırakılan tek adam sen misin diyecek ya da otur kendini yaz. Tabii ya, kendimi yazmalıyım. Yalnızlığımı yazmalıyım. Yıllardır içimde büyüttüğüm, neredeyse giderek zevk almaya başladığım yalnızlığımı. Ne zaman Figen ve arkadaşlarıyla mangal partisi versek, herkes gülüp eğlenirken mangalın başına geçen ben değil miydim? Bunu sadece o kalabalığın içinde bile yalnız kalabilmek için yapmıyor muydum? Saatlerce mangalın korunda kendi yalnızlığımı pişirmeye çalışmıyor muydum? Bir anda karar veriyorum ve kartpostalın en üstüne aklıma gelen ilk başlığı yazıyorum. Aşk mutfağından yalnızlık tarifleri. Buğulu yalnızlık. 2 kişilik. Malzeme, 2 kişi, bir ilişki. Hazırlanışı. Mutlu günler geçirilir. Beraber olmaktan alınan keyif kaynayana kadar hayatın her aşamasıyla sık sık karıştırılarak yaşanır. Arkadaşlar ortak edilir ilişkiye. Sinemaya gidilir. Çıkışta filmden hiçbir şey hatırlanmaz. Geriye kalan sadece sevgilinin film boyunca tuttuğu elinizde kalan sıcaklıktır. Sözler verilir. Sözlerin altında ezildikçe yalanlar söylenir. Mutluluk fokurdamaya başlayınca ilişkinin altı kapatılıp dinlenmeye bırakılır. Oda sıcaklığına geldiğinde kıskançlık ve kavga gibi baharatlar göz kararı eklenir. Arzuya göre aldatma da konulabilir. İlişki iyice soğuduktan sonra gözyaşıyla servis edilir. <sighs> Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Gün ağarmaya başladı. Sanki yeniden yazmaya başlamamla doğdu güneş. Durmamalıyım. Yazmalıyım. Hemen diğer kartpostalı alıyorum. Ön yüzünde bir minyatürü var. Arka yüzünde de açıklaması. A Miniature from Falname. Topkapı Palace Museum. Yalnızlık tariflerine devam etmeliyim. Zaten benim gibi aşkını bile yapayalnız yaşayan birinden sevgiyi yazmasını kim isteyebilir? Figen mi? Yo, hiç sanmıyorum. Ne zaman kavga etsek gönlünü almak için bir şeyler yazardım. Ne kadar üzüldüğümü, onsuz olamayacağımı anlatan metinler. Hepsi o kadar. Ama o hep aşkı yazmamı istedi aslında. Ne garip bunu şu anda anlıyor olmam. 7 ay birlikte olduk. Bu 7 ay Figen için iki insanın bir mutluluğu paylaşması, birbirini tanıması, güzel anları daha da güzel kılacak küçük sevinçler bulunması anlamına gelirken, Ben kitaplardan, filmlerden damıttığım sözleri kendime göre yeniden yazarak bir kişisel aşk destanı yaratmaya çalışıyordum. Evde oturduğumuz bazı gecelerde konuşmak ister, yemeğe, sinemaya, tiyatroya ya da yürüyüşe gittiğimiz anlarda çok mutlu olduğunu ama kulelerimin karşısında oturup durmadan onlar hakkında konuştuğumuz anlarda içinin sıkıldığını, adlandıramadığı bir duyguya yenik düştüğünü söylerdi. Böyle düşünmesine üzülmüş gibi kucağıma alırdım onu. Ama asıl duygum üzüntü değil, korkuydu. Onu kaybetme ve beni bu kadar kendime bırakan, yalnızlığımı istediğim gibi yaşamama izin veren bir başkasını bulamama korkusu. Saçmalama derdim. Ben seninle her şeyimi paylaşmak istiyorum. Ben seninle sadece kendi istediklerimi paylaşmak istiyorum. Tabii ki senden sonra hayatta beni çok mutlu eden kitaplar da bu şeylerin içinde. Sen beni ne kadar çok kitap okuduğumu gösterebildiğim biri olduğun için mutlu ediyorsun. Durmadan benzetmeler yapmaktan hoşlanmamın nedeni de senin güzelliğinin bugüne kadar gördüğüm her şeyin bir bütünü olmasından canım. Kitaplardan bana kalan tortuyu gösterebilmenin benzetme yapmaktan başka yolu yok ki. Bak şu anda da yazdığı bir kitabın kendisinden daha çok ilgi görmesini kıskanan bir yazara benziyorsun. Sen ancak istediğim anda okuyup, istediğim gibi yorumlayabileceğim bir kitap olarak algıladığımda güzelsin. Seni seviyorum. Sonra öpüşmeye başlardık. O benim dudaklarımın kenarına ıslak öpücükler kondururken, ben hayranı olduğum vücuduyla, bakmaya doyamadığım yüzünün arasında, boynunda uzun bir yolculuğa çıkardım. O boyun beni bana bağlayan bir köprüydü. Sevişirdik. O benimle, ben kendimle. Yapayalnızlık. Bir kişilik. Malzeme, bir kişi. Olabildiğince fazla ilişki girişimi. Hazırlanışı. Kadın ya da erkek tarafından hazırlanabilir. Hazırlanışı biraz uzun zaman aldığından zahmetlidir. Ustalıkla yapılabilen, pişirilmesi diğerine göre zor ama bir o kadar da lezzetli bir çeşittir. Birçok ilişki denenir. Özellikle her ilişkinin ilk günleri büyük bir coşkuyla yaşanır. En güzel sözcükler en güzel öpüşlere karıştırılır. Her yeni ten, keşfedilmemiş bir coğrafyaymışçasına fethedilir. Bütün bu ilişkileri kısa tutabilmek, hepsinde sonsuz bir mutluluk yaşamaya çalışmak gerekmektedir. İlişkilerde yaşanan mutsuzluğun giderek artması, kişinin giderek içine kapanması ayrı bir lezzet verecektir. Kişi artık ilişki yaşayamayacak kadar yorgun ve mutsuz hale geldiğinde yapayalnızlık hazır olur. Alkolle servis edilir.
Sonra bir gün devam edemeyeceğini söyledi. Yoruldum artık dedi. İnan benim için çok değerlisin ama kurmaca bir dünyanın içinde yaşayamayacağım artık. Kavga ederken bile aniden o sahne bitecek ve görüntüler mutlu mutlu konuştuğumuz başka bir sahneye bağlanacakmış gibi davranmandan usandım. Ben seninle bağıra çağıra kavga etmek istiyorum. Gerekirse günlerce dargın kalmak istiyorum. Aklın, sözlerin, her zaman iyi davranman çok hoşuma gidiyor. Ama hayat bunlardan oluşmuyor. Gerçek hayat diye bir şey var, biliyor musun? Bir masal şatosunda geçen bu günler çok güzeldi. Ama ben artık hayatın içindeki sıradan bir eve taşınmak istiyorum. Eğer bugün gitmezsem, yarın o hayat beni kabul etmeyecek. Hoşça kal. Önce inanamadım. Bu çıkışının anlık bir sinirden kaynaklandığını düşündüm. Ertesi gün ajanstan da ayrıldığını öğrenince elim ayağım boşaldı. Giderken diş fırçasını almadığını fark ettiğimde günlerce umutla bekledim. Ve bir gün, bir gün ara sıra ajansa dışarıdan iş yapan Bora diye bir fotoğrafçıyla birlikte olduğunu öğrendiğimde öteki yanımı öldürdüm. Diş fırçasını çöpe attım. Garson başka bir şey isteyip istemediğimi soruyor. Bir kahve içmek iyi gelecek. Yazdıkça Figen'in görüntüsünden, çok değil 2 saat kadar önce yaptığımız konuşmanın can acısından kurtuluyorum. Yazdıkça aşktan uzaklaşıyor, daha çok kendime dönüyorum. Üçüncü kartpostalın ön yüzünde Haliç Köprüsü'nde balık tutan insanların bir fotoğrafı var. Hemen arkasını çevirip ne yazdığını okumadan başlığı atıveriyorum. Yeni bir yalnızlığı yazmaya hazırım. Tam başlayacakken garson kahvemi getiriyor. Her zamanki gibi fincanın yanında duran şekerleri alabileceğini söylüyorum. Birden içim cız ediyor. Zaten doğru dürüst meyve, tatlı falan da yemiyorsun. Bari kahveyi şekersiz içme de vücuduna biraz şeker girsin diyen Figen karşımdaki sandalyede beliriveriyor. Elimi uzatsam dokunacakmışım gibi. Ama gerçek değil bu. Biliyorum. Figen az önce Amerika'ya giden bir uçağa bindi. Figen sadece benden değil, bize ait her şeyden uzaklaştı. O yok artık. Bu delirtici görüntüden kurtulabilmek için hemen başımı önüme eğip yazmaya başlıyorum. Türlü yalnızlık. Çok kişilik. Malzemeler: bir kişi, bir şehir. Hazırlanışı. Çok çabuk hazırlanabilir. Ancak zamanla kazanılabilen bir el becerisi gerektirmektedir. Şehir bir dişi olduğundan daha çok erkeklerin damak zevkine uygundur. Kadınlar tarafından da farklı şekilde hazırlanabilir. Sonucun güzel olabilmesi için dokusu, kokusu güzel bir şehir bulmak gerekir. Yalnızlığa yeterince acıkmış olunan bir anda Korunmasız bir ruh haliyle şehrin sokakları arşınlanmaya başlanır. Her sokağa, kaldırım taşına, elektrik direğine, binaya, özellikle tarihi dokusu olan yapılara farklı anlamlar yüklenerek gün boyu dolaşılır. Çevredeki insanların konuşmalarına kulak kabartılır. Her biri için bir hikaye düşünülür. Dalgınlaşılır. Yalnız insanların yüzünde hüzün, mutlu çiftlerin gözünde kahkaha, gençlerde heyecan, yaşlılarda ölüm aranır. Bütün bu duygular şehrin değişik köşelerine adanır. Arada bir baş yukarı kaldırılıp gökyüzü seyredilir. Ancak bunun çok yapılması umutları artıracağından lezzeti bozacaktır. Artık şehir tümüyle yalnızlığa dönüşmeye başladığında yürüyüşe son verilerek bir duvarın dibine oturulur ve duygular soğumaya bırakılır. Sonbahar sıcaklığına ulaşıldığında türlü yalnızlıkla servise hazır olur. Afiyet olsun. Bir kartpostal daha kaldı. Hemen yeni bir yalnızlık tarifi yazmalıyım. Karşımdaki sandalyeye bakmamalıyım. Figen'i bir kez daha görecek cesaretim yok. Yine de kendime engel olamayıp yavaşça doğrulduğumda hala karşımda oturduğunu görüyorum. 2 saat öncesindeki gibi. Beni burada görmenin getirdiği şaşkınlık ve nedenini anlayamadığım bir sevinçle merhaba diyor. Ne işin var burada? Ben, merhaba. Ben bir arkadaşımı Levent, Hollanda'ya gidiyordu da onu yolcu etmeye geldim. Çok şaşırdım. Seni birden karşımda görünce, hay Allah, ne rastlantı. Ya, evet, garip değil mi? Neler yapıyorsun? Bildiğin şeyler, iş güç. Ya, bir değişiklik yok. Sen de mi yolculuğa çıkıyorsun? Aslında yolculuk değil. Göç benimki. Nasıl yani? Uzun süredir Amerika'daydım. Duymuşsundur belki. Bir yandan iş arıyorduk, bir yandan da yeşil kart çıkartmakla uğraşıyorduk. Oturma iznini daha geçen ay alabildik. Ben de buradaki işleri halletmeye, eşyaları yollamaya falan geldim. Siz, yani demek Amerika'ya yerleşiyorsun. Yapmak istediğim her şey orada. Yine de Bora bir fotoğraf stüdyosunda iş bulamasaydı kalkışamazdık. Ben uzun süre çalışamayacağım. Ama şu durum geçtikten sonra bir tasarım okuluna gitmeyi düşünüyorum. Oraları bir görsen ne demek istediğimi anlardın. Ben iyi olduğuna sevindim. Neyse beni boş ver de sen anlat. Yazıyla aran nasıl? Yazıyla mı? Hala yazıyor musun?
Yazmak denirse. Bildiğin şeyler. Bildiğim şeyler fazlasıyla ilginçti. Sakın yazmayı bırakma ha. Aa, hatta yazdıklarını bana da yollasana. İyi de sen zorlanmazsan yazamazsın. En iyisi şöyle yapalım. Örneğin her ayın 5'inde bana yeni bir şey yolla. Konuşmaya devam ediyoruz. Konuşurken durmadan aşağı yukarı oynayan alt çenesini ve dudaklarını seyretmekten ne dediğini anlamıyorum. Beni neden terk ettin demek istiyorum ama sesim boğazımda düğümleniyor. Bora'da bende olmayan ne buldun? Arada bir de olsa beni, o günleri anımsıyor musun? Buradan, dostlarından uzaklaşacak kadar çok mu seviyorsun onu? Kaç aylık hamilesin? Çocuklar bizim en büyük mutluluk kaynağımız değiller miydi? Şimdi nasıl şu durum diyecek kadar basite indirgeyebiliyorsun? Adını Ali koyacağız derken hiç mi için titremiyor? Hani bu bizim en sevdiğimiz isimdi? Hiçbir şey soramıyorum. Konuşamıyorum. Elindeki küçük çantayı sırtına vurup dudak kenarlarımın olabildiğince uzağına buz gibi birer öpücük kondurduktan sonra arkasını dönüp gidiyor. Havalimanının yalnızlığından eser kalmadı. Yeni bir güne merhaba diyor kalabalık. Önümdeki kartpostallar yaşadıklarımın bir kabus olmadığını kanıtlamak istercesine yayılmışlar masaya. Titrek el yazımı gördükçe içimdeki kuleler bir bir yıkılıyor. Yıllar önce defterime yazdığım bir söz geliyor aklıma. Sevmenin en zor yanı sevilmek. Ne kadar aptalmışım. Sevmenin en zor yanının kendini bir kenara koyup sevildiğini görmek olduğunu anlamak için yalnızlığımı kendime tekrar tekrar tarif etmem gerekiyormuş demek ki. Yaşatamadığım bir aşkı yazarak yeniden kazanamayacağımın farkındayım artık. Yine de son bir umutla dördüncü kartpostalın ön yüzünde ne resmi olduğuna bakmadan yazmaya çalışıyorum. Sevgili Figen.